Bebeklerin Şenlikli Piknik Günü. Güneşli bir sabah, uyanan bebeklerin yüzünde birer tebessüm belirir. Bugün onların çok özel bir günüdür, piknik günü. Anne ve babalar hazırlıklara başlar. Sepetler meyve ve sağlıklı atıştırmalıklarla dolup taşar. Yeşilin her tonunu barındıran bir park seçilir. Bebek arabaları, renkli top ve oyuncaklarla dolu bir alana dönüşür. Bebekler, çimlerin üzerinde emekleyerek veya yuvarlanarak oynamaya başlar. Kahkahalar, kuş cıvıltılarıyla karışır, huzurlu bir melodi oluşturur. Öğle vakti, gölgelik bir ağacın altında piknik örtüleri serilir. Bebekler, meyvelerini elma dilimleri gibi komik şekillerde yemeye başlar. Birbirleriyle paylaşmanın ve bir arada olmanın mutluluğu, bebeklerin yüzlerindeki masum gülümsemelere yansır. Her an, özel bir anıya dönüşür. Gün batımına doğru, yorgun ama mutlu bebekler, anne ve babalarının yanında eve döner. Bebeklerin neşeli pikniği, unutulmaz bir anı olarak kalır.